Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsadaki zararınızı çıkarabileceğiniz 3 hissenin detaylı analizini, incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. Öncelikle dün akşam yüklenen katıl videosunu kaçırmamak için, çünkü yatırım fonları ile ilgili önemli bir katıl videosu vardı. Onu kaçırmadan izlemenizi rica ediyorum. Aynı zamanda bir adet beğeni, bir adet yorum ve abonelik butonlarına basarak aboneliklerinizi de aktif hale getirdiyseniz hemen videomuza geçiş sağlayabiliriz. Şimdi burada sizlere daha orta kısa vadede yükseliş beklediğim 3 tane şirketten bahsedeceğim ki borsadaki zararlarınızın bir miktarını en azından çıkarabilirsiniz. Çünkü yorumlardan, maillerden çokça gördüğüm üzere borsada ciddi zararda olup bıktığınızı belirttiğiniz birçok yorumla karşılaşıyorum. Öncelikle burada şunu hatırlatmam gerekiyor. Borsaya topyekün küsmek, borsaya topyekün tövbe edip çıkmak ve bir daha hiçbir zaman gelmemek inanın yanlış olacaktır. Çünkü bugün bizim ilk tercihimiz diye bahsettiğimiz 20 şirketi 3 yıl sonra gelip baktığınızda enflasyonu da doları da kat kat geçerek çok iyi seviyelere geldiğini göreceksiniz. Bu nedenle topyekün küsüp çıkmak doğru değildir. Ama bunun yerine daha iyi şirketlerle, daha başarılı şirketlerle bugüne kadar hareket etmek tabii ki sağlıklı olacaktı. Bu yüzden aslında videolarımızın tamamını günde 15 dakika harcayıp izlemeniz faydalıdır diyorduk. Bu video içerisinde orta vadede yükseliş beklediğim 3 şirket ile zararlarınızın bir miktarını çıkarmanızı, bir miktar toparlamanıza yardım etmeye çalışacağım. Fakat tabii ki en önemlisi borsaya doğru zamanlarda doğru hisselerle girip büyük zararların içerisinde bulunmamaktır. O yüzden hep diyorum size 20 PDD değeri olan, 100 FK değeri olan, %90'ı halka açık olan, kar etmeyen, her birkaç çeyrekte bir zarar FAVÖK, zarar netkar yazan şirketlerden uzak duralım diyorum. Daha fazla yatırımlık, orta vadesi ve uzun vadesi başarılı olan, faaliyet raporlarında bize gelecek sinyallerini veren önemli şirketlere odaklanalım demiş oluyoruz. Aynı zamanda ısrarla söylediğim gibi 2025'in ikinci yarısında borsanın asıl düzelişlerini göstereceğini söylemiştik. Bu nedenle de ufak yükselişlerden dur faiz indirimi oldu ben komple borsaya gireyim, İyi bir haber geldi komple borsaya gireyimin yanlış olduğunu defalarca kez söylemiştik. Fakat bugün elimden geldiğince sizlere 3 tane güzel şirketle orta vadede ya da orta kısa vadede yükselişi sunmalarıyla zararlarınızın bir miktarını çıkartmanıza fayda sağlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Gelin ilk şirketimizde bakalım. Şimdi ilk şirketimizde karşımıza Mavi Giyim çıkıyor. Öncelikle tabii ki burada bir temel kısmına bakacağız. Bakın en önemli kriterimiz şirketin pahalı olmaması. Şirketin büyümesi, şirketin iyi getiriler sağlaması, bunlar bizim için biraz daha ikinci planda olacak. Önce biz kazıklanmamak ya da çok yukarıdan mal almamak için ne yapmayacağız? Yüksek çarpanı olmayan şirketleri tercih edeceğiz. Maviye baktığımızda 2.9 PDD, 4 FD FAVÖK ve 11 FK ile hareket ediyor. Çeyreklik satışları FAVÖK ve net karında büyük bozulmalar ya da büyük zararlar görmüyoruz. O zaman Mavi bir kere bizim için pahalı bir şirket değil. Aynı zamanda şirketin son dönemdeki düzeltmesine baktığımızda da epey düzeltme kaydettiğini ve 69.55'ler seviyesinde de muazzam bir destek görevi gördüğünü görüyoruz. Demek ki burası bizim için uygun diyoruz. Akabinde büyümelerini, potansiyellerini, yeni bilançolarını birlikte zaten inceleyeceğiz.
Mavide bu düşüşle birlikte bir pullback beklediğimi ifade ediyordum zaten. Burada 79 lira 55 kuruşlara doğru bir pullback bekliyoruz. Bu da hemen hemen %14,5'luk bir getiri demek olacak. En azından zararda olduğunuzun bir kısmını buradan çıkarabilmenizi ümit ediyorum. Buradaki ilk şirketimiz Mavi'dir. Aslında buradaki ikinci şirketimiz Taten olacaktı. Yani Tatlıpınar Enerji. Fakat bunu ben hatırlarsanız bir ay önceki bir videoda sizlerle paylaşmıştım. Ve hemen hemen 40 lirayla 43 liralar bandında alınırsa hedefte şöyle aşağı çizdiğimde daha iyi görürsünüz. Hedefte 60 liralara kadar bir kar marjı sunacağını ifade etmiştik. Burada da kar marjı beklentimiz %49 %50 civarındaydı. Fakat o zamandaki yükselişiyle birlikte zaten şu an tepede %25'ten fazla getiri, hatta fitille birlikte %29'a yakın getiri elde ettirdiği için hemen hemen bir ayda bunu tekrardan öneremiyorum size. Yani yetişenler zaten almıştır. Alanlar da bugün bir ay içerisinde %30'u elde etmiştir. Burada bakın 1 Ocak düzeltiyorum 30 Ocak tarihinde bir yükseliş var. Hemen hemen 15 gün içerisinde böyle bir yükselişi gördük. Taten de bizim zaten videosunu çektiğimiz hisselerden bir tanesiydi. Fakat yetişemeyenler ve 40-43 lira bandında alamayanlar için ben bugün 50 liralar bandından Taten almanın da uygun olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden videolarımızı anlık olarak izlemenizi tavsiye ediyorum. Hocam bana bildirim gelmiyor, haberim olmuyor diyorsanız hemen abone ol butonuna bastığınızda yanda bir zil işareti çıkacak. O zil işaretinin üzerine de basın ve bildirimleri tümüne getirin ki her videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bakın burada 12 gün içerisinde %30'luk hemen hemen bir getiriden bahsediyoruz. Bu çok önemli bir hatırlatmaydı. Peki bizim ikinci şirketimiz hangisi olacak? İkinci şirketimiz Traktör olacak. Türk Traktör tarafında görece iyi bir bilançonun gelmesiyle hem de çok düşük çarpanlarla birlikte iyi bir potansiyel bekliyorum. Hatırlarsanız bunu daha önce işte CVK Maden tarafında, Astor tarafında, Migros Medical Park tarafında da çokça elde etmiştik. Türk Traktör'deki beklentim bu yönde. Çünkü şirketin 4.9 FD FAVÖK, 6.9 FK ve 3.6'lık piyasa değeri defter değeri oranı olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda kaldıraç oranına baktığımızda da %45'ler seviyesine kadar düşen bir kaldıraç oranı görüyoruz. Tabi bunun yanında bütün kar marjlarının aşağı doğru döndüğünü görebiliyoruz. Çünkü şirketin satışları, FAVÖK ve net karı takır takır dökülüyor. Kötü bir bilanço dönemi geçiriyor. Bunun nedeninde yüksek faiz dönemi olduğunu, yüksek faiz döneminde yatırım yapılmadığını, taleplerin düştüğünü biliyorduk. Türk Traktör tarafındaysa bizim alım noktalarımız her zaman belirlediğimiz 670 liralar bandıydı. Bugün 675 liralar bandı da geçerlidir. Zaten bugün fitille birlikte 668'lere kadar geri çekilmiş. Buralar ortalama alım noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Bizim burada kar alacağımız seviye ya da kar al demek doğru değil de orta kısa vade tutup da ilk kademe satışımızı yapacağımız seviyeler 755 liralar seviyesidir. Buraya kadar taşıdığımızda da hemen hemen %13'lük bir kar potansiyeli bizi beklemiş olacak. Zararlarımızın belli bir miktarını törpülemek için doğru bir stratejidir diyebiliriz. Burada şunu da söyleyeyim, bazen yorumlarda ve maillerde cevaplarken görüyorum. Hocam bir hisse aldım, işte bir aydır %5 zarardayım, ne yapacağım, bir kademe daha mı alayım gibi ya da borsada ben bittim battım başlıklarıyla bunları görüyorum. Birincisi %10'dan daha fazla değer kaybetmeden, yani siz bir Hisseyi 10 lirada aldıysanız 9 liranın altına inmeden yeni bir kademe atmanızı sağlıklı görmüyorum. En az %10, %15 zarara geçtiğinizde bir kademe daha atılabilir. Öyle %2 düştü bir kademe, %4 daha düştü bir kademe dememelisiniz. Bu önemli noktalardan birincisi. İkincisi de doğru şirketlerde, yani çok pahalı olmayan, çarpanları çok kötü olmayan şirketlerde 1 ay, 2 ay hatta 3 ay zararda beklemek öyle çok kötü bir senaryoda değildir. Bunun da altını çizmek gerekiyor. Konumuza döndüğümüzde borsadaki zararınızı çıkartabileceğiniz 3 hissenin ikincisinde de Türk Traktörü görüyoruz. Son şirketimizde ise Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı görüyoruz. Şimdi özellikle hükümet tarafından gelen açıklamalara, Mehmet Şimşek ve ekonomi yönetiminin yaptığı açıklamalara baktığımız zaman artık GYO'lar tarafında tekrar fırsatların yukarı doğru olacağını görebiliyoruz. Hem kredilerin daha fazla düşürülmesiyle ve ödeme planlarının rahatlamasıyla hem mevduatın getirisinin azalması ve yatırımcıların parasını mevduattan çekip otomobil ve konut tarafına döndürecek olmasından GYO'larda orta vadede çok güzel potansiyeller görüyorum. Burada 19 liralar seviyesi Alarko Gayrimenkul için alım seviyemizdir ve satış seviyemiz de 21,5 liralar seviyesidir. Tabii ki ben iyi bir yükseliş başladığı zaman bunun hızla devam edip yukarılarda 22.80'lere ve akabinde de 23.70'lere doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Fakat bizim ilk etaptaki beklediğimiz nokta %13 kar marjlarıyla 21,5 liralar seviyesidir diyebiliriz. Burada totalde baktığımızda 3 şirkette de %15 civarında bir getiri elde etmeyi planlıyoruz. Burada doğru destek seviyelerinde doğru hisselere girdikten sonra bir miktar yukarı gidişlerde taşımaya devam edebiliriz. Yani stop seviyemizi kaydırarak yukarı yönlü gidişatlarını bekleyebiliriz. Bu 3 şirket trade şirketi değildir. O yüzden bugünden yarına, bu hafta sonu ya da 10 gün içerisinde bu trade marjını vermek zorunda değil. Önümüzdeki bir aylık periyotta bu tarz yükselişleri Mavi, Türk Traktör ve Alarko Gayrimenkul'de bekliyorum ve bunlar da borsada epey süredir zararda beklediğiniz kısımların en azından belli bir miktarını tolere edebilirse, en azından bir miktarını kurtarabilirse ben çok mutlu olmuş olurum. Özellikle borsadan topyekün tövbe edip çıkmanızı en azından engelleyebilecek bir kısımda fayda sağlarsa beni çok mutlu etmiş olur. Bugün itibariyle baktığım, potansiyel gördüğüm, borsadaki zararınızı çıkartabileceğiniz 3 şirket bunlardır diyebilirim. Videoyu sonlandırmadan bir adet beğeni ve yorum bırakmayı, katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bizleri Twitter'dan, LinkedIn'dan, Instagram'dan ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.